Arkadaşlar tekrar merhaba. Geometrik çizimler uygulamamıza iki daireye dıştan teğet çizme ile devam ediyoruz. Kağıdımı iki eşit parçaya böldüm. Alt tarafa farklı bir uygulama yapmak için üst tarafta söylediğim başlığı oluşturmaya çalışacağız. Kendimiz belirleyeceğimiz değerlerde iki tane daire çizdik. Sol taraftaki daire otuz beş milimetre yarıçapında, sağ taraftaki daire yirmi milimetre yarıçapında. Sonra bu ikisinin arasındaki fark otuz beş eksi yirmi on beş milimetre yapar. Yani O bir merkezli dairemin yarıçapıyla O iki merkezli dairemin yarıçapını birbirinden çıkartıyorum. Ve şuradaki merkeze yeni bir daire daha çiziyorum. Evet, şu anda ekranda toplamda üç tane dairemiz var. Şimdi yapmam gereken şey sırada O bir merkezi ile O iki merkezi arasındaki mesafenin tam ortasını bulmak. Daha önce bunu öğrenmiştik. O bir merkezinden yarıçaptan biraz daha fazla açıyorum ve şöyle bir yay çiziyorum. Aralığı bozmadan bunu O ikiye batırıp bir yay daha çizip kesişme noktalarını ince çizgiyle birleştiriyorum. Kesişme noktamıza da yeni merkez diyelim. Yani ona da O üç merkezi diyelim. Pergelimi şimdi O üç noktasına batırıp sol taraftaki daire merkezim kadar açıyorum. Ve şöyle bir yay çiziyorum. Hem O bir noktasından hem O iki merkezinden geçecek şekilde bir yay çizmiş oldum.
Şimdi çizmiş olduğum yay buradaki daireleri kesmiş oldu. Bakın şuradaki noktayı kesmiş oldu. Bu noktaya A noktası diyelim. Şimdi yapmam gereken şey O bir merkezi ile A noktasını birleştirmek. İnce çizgiyle bunu yukarıya kadar birleştiriyorum. Şurada bir nokta elde ettim. Aynısını O iki için yapmalıyım. Yeniden bir kesiştirme işlemiyle uğraşmıyoruz. İki cetvelimizi kullanarak birinci cetvelimizi biraz önce çizmiş olduğumuz doğruya tam yapıştırıp ikinci cetvelimi getirdim. Ona yasladım ve kaydırarak cetvelimi O iki merkezinin üzerine getiriyorum ve ufak dairem üzerinde bir nokta daha elde ediyorum. Bunlara da isim verelim. Bir tanesine B noktası, bir tanesine de C noktası diyelim. Artık B ile C bizim iki dairemizden geçen teğet noktasını belirleyecek. Şöyle biraz da dışarıdan alıyorum. Koyu çizgiyle ve çizgimi çiziyorum. Gördüğünüz gibi iki daireye dıştan teğet çizmiş olduk.